Kaldırma mı?
Talepleri o burada.
Oha, öyle bir şey varsa ben zengin
Ee, Nick'in neydi bu arada? Senin bir talebini alalım Vassages. Buradan bakalım neden ban yemişsin. Mesela bu adam hesap satışından ban yemiş. Abi ne yaptığımı bıkmıyorum ama sürekli izleyicinim, açarsan sevinirim demiş. Bir daha hesap satma kardeşim chatte. Ee, Hakan'ın annesi meze oldu. Anneni sikiyor demiş.
Nerede lan?
Burada. Kim kazanır diye sordu Hakan chatten. Hakan'ın anasının amı dedi. Sen de haklı deyip güldün. Hemen ardından da stans günlük döngüyü kırmak için ne yapıyorsun diye sordu. Ben de espri olsun diye öyle yazdım. Ne yapayım siz trolleyince ben ban sebebi değil sandım.
Komik mi?
Lütfen açın demiş.
Komik mi?
Hakan açayım mı kanka?
bir bok anlamadım adamı.
Ben de anlamadım.
Kanka.
Adam kafaları çok karıştı. Bak.
Bence bir gün banlı kalsın, yarın açılsın bu.
<laughs>
Tamam sen biraz banlı takıl o zaman.
He, anama sövmüş.
Ee, kim kazanır sorusuna ananın amı kazanır demiş.
Bak ya.
<chuckles> Bak az önce biri yazdı diye bak adam tep delusional abi.
Ama bak bir şey diyeyim mi? Hemen tespit yapacağım. Bu Hakan.
Ben açtım bu adamın banını.
O yazdığın adamın okumasaydı ananın amı yazmış biri bana diye bu adamlar da yazmıyor.
Kanka bu da ananın amı banlanır
Kanka bak
Anladın mı Hakan?
yazmış.
Burada suçlu sensin aslında.
önceki mesajlara bak bu böyle adamlarda mesela kanka.
Sen üstüne almışsın. Tanklamak istemişsin. Kanka anladın mı?
Hı.
Bak.
Önceki mesajlara bak Kaan. Normal bir insan mı? Onu test etmek lazım.
Aynen direkt ona bakıp ben yapmak lazım.
Normal kanka, gayet normal bir adam. Açıyorum bunu da bak, hiçbir şey yok adamın, tertemiz.
Oğlum sadece astas yazmış. Oğlum nasıl normal bir adam?
Bu açılır mesela bir sıkıntı yok.
Tamam işte adam gülüyor, eğleniyor yani, normal.
Aynen aynen sal onu. Aynen doğru diyorsun.
Ee, ananın amı kazanır Hakan <laughs>
Ama Hakan triggerladı oğlum o adamları bir kere.
demiş bu da.
Söyledim ben.
Ne oluyor oğlum ya?
Senin kanka.
Tamam bunu da geçelim o zaman. Ee, Kaan karaktersiz o.
İşlere bak.
Her yerden takipten çıkıyorum, bokunda bul slash banlayabilirsiniz şimdi demiş. Kuzenim yazmış diye de eklemiş sonra.
Bu açılmaz.
Siktir git.
Bu açılmaz kanka, bunu geç.
Aynen bu açılmaz. Bu müebbet yedi bu.
Müebbet bu müebbet. Asla açılmaz bu mesela.
Tamam, red kararını yolladık.
Bunu bütün League of Legends chat'inden mi banlasak ya?
Aynen aynen.
Adam
Aa, dur ben ke
Fabullous'tan, Nightbot'tan, Punky'den, benden, Hakan'dan, Kaan'dan,
Öyle kalsın.
banlıyorum ben.
Immortal falan amına koyayım.
bak adam yazmış salak sigara içiyor, salak sigara içiyor, aptal sigara içiyor. Ya bu kız hep mızmızlanıyor, gına geldi, şu yarrak kafası bir sussun demiş.
Perma perma. Bu delusional, bu da bir delusional.
Aynen delusional bu da.
Tamam bunu da reddettik o zaman.
<laughs> Lan Kaan bunu açardı.
Kendini chatte kendini chatte görünmez sanmış.
Topluluk olmasa Kaan bunu açardı.
Kanka adam Hazreti Yasuo beta yazıp Hazreti Muhammed burada yazsın otuz iki yaz deyip ban yemiş. Pişmanım affedin demiş.
Yukarılara bak yukarılara ama. Çöp
Geç
Bak bakayım.
çöp.
kanka geç.
Keko.
Şu yazılara bak geç.
Kanka bak dokuz yaşında.
Levo D C, Caps D C, S A Kurugöt Wind, çöp çöp, Keko O Y.
Bak yemin ediyorum dokuz yaşında bak. otuz bir otuz bir S A.
Geç kanka geç geç. Bu adam fena.
<laughs> Going.
Manyak manyak deli. Geleceğin psikopatlarından bu.
Tamam geçti. <laughs>
<laughs>
Geç.
Ee, ana bacı söv beş T L anneni sikem demiş.
İyi dayanmış oğlum bu banlanmadan buraya kadar.
Ama adam bir yıl ban yemiş kanka. Bir yıl önce yediği için ben bu adamı açıyorum bir yıla büyümüştür diye. Bunu yayındaki bir yıl önce olduğu için açtım bunu da.
Ha, bir yıl önceyse okey. Bir yıl önceyse okey. Ya bir yıl önce analar ağır mezeydi burada. O yüzden bir şey demiyorum.
Chat o kadar hızlı ki bunu okuyan annesini siktiğimi öğrenemeyecek yazmış adam.
<laughs>
Yanlışlıkla kopyala yapıştır. A, bak adama bir dakika, bahanesine bak adamın.
Sinir bozuldu.
Chat o kadar hızlı ki kimseni Bak adamın yazdığı şeye bak.
Kanka burası böyle. Tımarhaneye hoş geldin. Bavul
Kaan Hero seç.
Jace aldım kanka. Full Metal Alchemist tarzı Jace hem de.
Oy. Aman bir son bir sigara içeyim.
Phase Rush'la oynayalım da Jace'i. Keyfimiz yerine gelsin.
Ha, bir iki ban daha kaldırak. Çok keyifli ya.
Kaldıralım mı? Gel kaldıralım kanka. Ee, bunu kaldırmayalım şimdilik, dursun. Ee, Bahtiyar ananı sikeyim demiş. Bir yıl önce kanka.
açın yazdım. Bu kadar mı?
Bir yıl önce kanka, bir yıl öncekileri açmak lazım genelde ya.
Kanka bence açmamak lazım. Bu adam hater. Yani ama senin hater'ını bilmiyorum.
Bir yılda değişmiş midir?
Hater'ları açmaman lazım bence. Taşağına sövenleri falan açabilirsin ama
Tamam, geçiyoruz o zaman.
Oğlum burada mo
Bak adam saça bak lan puha, saça bak, aha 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 aha, kutu aç kutu aç mala bak lan, boş yazan boştur, boş orospu çocuğu yaz.
<laughs> Kanka evde sigara sinir krizi geçiyor bak. Kutu aç lan, kutu aç, arka bak, orospu çocuğu.
bak <chuckles>
Adam sinir krizi geçiriyor oğlum adam.
Boş yazan boştur boş. Açayım ya bence.
Açma kanka, adam sinir hastası amına koyayım
<laughs>
Kanka şu dilekçelere çok güzel şeyler yazıyorlar.
bu.
Bakar mısın şu adamın yazdığı Türkçeye? Bir de yukarıda yazdığı Türkçeye bak amına koyayım ya.
Ama bak, gerçekten yazdıklarımdan dolayı pişmanım.
Oğlum anlamıyorum ya.
Bir daha yazmayacağım. Adam dilekçe yazıyor sanki amına koyayım ban talebine.
Şuraya bak abi, sanki İstanbul Belediyesi'ne dilekçe yolluyor. Bir de yukarıda yazdıklarına bak amına koyayım.
Açtım gitti ya.
Kanka,
yedi ay sekiz ay yemiş zaten, açtım gitti.
Arkadaşına sövüyor.
kanka arz ederim falan yazsınlar bence bana açmadan önce.
Beyler C S G O itemiyle Valorant hesabı takas edilir demiş adam.
Tamam, Asım ne oynuyor şu an?
Bakayım.
Ben Vlad oynuyorum. Bu oyun çok öleceğim ben ama bot lane
Nasıl söylüyorsun oğlum? Vlad...
Sen iyi davran, biz sana daha iyi davranalım tadında imaj mı versek? Bak mesela adam annenin amını sikeyim yazmış. Elvin'dim, adam çok sinirlenmişti beni demiş.
Kanka.
Bir yıl önce Yemiş bana.
Tek mesajı var. Açılabilir adam. Bil- bilemedim ama.
Açtım gitti.
Tehlikeli.
Kanka adam ilk mesajı ve son mesajı yani çok korkunç lan.
Ben açmam normalde de sen çok şeysin.
Bak. Cem Cemal.
Açarsın bence.
Cem Cemal. Cem Cema on üç. Abi ben plebim ama öyle şeyler ayıp, yazmam şaka şaka sikiş var mı abi demiş.
<laughs> Çok güzel ya.
O bir de bence otuz birin kısaltması.
Ben bu adamın banını açıyorum.
Aç aç kanka, çok bir şey dememiş.
Çok bir şey yok bunda. Oçwind demiş muhasebeci.
Kanka aç aç.
Açayım mı? Bir yıl önce kanka.
Nasıl aç?
Bir daha yapmayacağım demiş.
Ben sevmiyorum böyle şeyleri. Ben açmam bunu mesela.
Kanka bir şey dememiş ki.
Nasıl?
Nasıl dememiş oğlum?
Adam anasına sövmüş ve ismiyle birleştirmiş kendi. Kombolamış.
Adam en azından yaratıcı davranmış ve bir yıl zaten yatmış.
Bir yıl yediyse ki de. Yaratıcı mı oğlum? Bilemedim.
Açtım gitti bir yıl yedi diye zaten. Ee, Atiban Aticaks'ı da siker, Ati'nin anasını Jarvan aldı, siki tuttun kan. <laughs>
Kanka ama bak yanındaki adama küfür etmiş bak.
Tamam, bunu açmıyoruz abi.
O o olmaz kanka hani mesela.
Ati'ye sövemezsin.
Atiye fena sövüyor.
Ati'ye sövemezsin. Oç Enes. Kadıköy'e yakınsan P M'le zıplatayım <laughs> seni demiş.
<laughs> Aç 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 aç. <laughs>
<chuckles>
Aç kanka bunu.
<chuckles>
Açıyorum. Enes.
Aç aç kanka.
<laughs>
Açılır, bir şey yok bunda.
Adam hoplatmak istemiş oğlum. Onun da çok kötü bir şey yok.
Elwin ananı ne sikerim he demiş. Ben sadece sikmek istemiştim.
Geç direkt.
Hü please açın demiş.
Aç reddet, iptale bas direkt ya.
Reddettim direkt. Valorant hesabı satılır kırk T L demiş. Oğlum burası sahibinden nokta com değil arkadaşlar. Buraya hesap ilanı vermeyin artık.
Knight'taki pazar mı bura amına koyayım? Allah Allah.
Elwin niye bu kadar oçsun anlatır mısın? Elwin niye bu kadar oçsun kardeşim, açıklar mısın? Boşun oğlu demiş sonra.
<laughs> Son of Boş.
Oha! Bu hayatın sonuna kadar perma kalsın.
Kanka Boş'un oğlu ağır olmuş.
Boşun oğlu biraz ağır olmuş. Reddettim.
Aynen kanka diğerleri Diğer, hayır oğlum o diğerleri çok önemli değil de Boş'un oğlu çok ağır olmuş kanka.
Hesap eklenmiş lan demiş oğlum adam. Bu nasıl bir <unintelligible>
Adam an- ananı sikeyim deyip gülmüş. Sonra mal Elwin yazıp anneni sikem Elwin demiş. Pişmanım diyor şimdi.
Kanka yok ya.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Olmaz kanka, böyle bir pişmanlık yok yani.
Olmaz, olmaz.
Reddettim bunu da. Kanka adam böyle bir şekil atmış. Bunu şöyle yaparsanız eğer.
<chuckles> Yapma, yapma.
Ya oğlum geçsene şunu artık.
Tamam, bunu bunu da
<chuckles> Yapma, yapma.
Ne yapıyorsun?
açmayalım kanka.
<chuckles>
Oğlum
Ee, sesi düzelt sikerim ananı amına kodumun çocuğu demiş adam.
kafam oradaydı amına koyayım. Ya iptal iptal. Ne yazmış açıklamaya?
Abi ne zaman yazdığımı bile hatırlamıyorum ama hak etmişim. Chat'e bakmasam da olur. Seni izlemeye geliyorum. Canın sağ olsun kral demiş.
O olmaz. Eylül'ü sustur A M K yazmış. Ben permaban istiyorum.
Aynen aynen. Bunu direkt iptale bas
Olmaz.
Tamam, reddi yolladım.
kanka direkt.
Ee, Elwin ifşa elimde isteyen insta. Kaan bir daha ölürsen ifşanı atacağım Twitter'a. Kaan gay ifşan elimde yayınlıyorum.
<laughs> Kaan nasıl bulmuş ya?
Fuck ya. Çevirir benim Kaan'ım. Çevirir benim Kaan'ım yazmış.
Ya.
Abi taşşağını yiyeyim. İzlediğim tek yayıncısın. Belki inanmazsın ama öyle. Sizin kadroya bayılıyorum. Bir espri yapmıştım. Bokunu çıkardım. Sorry, affet. Sana söz abone olacağım. Donate atacağım.
<chuckles> Bu açılabilir ya. Bence eğlenmeye çalışmış bu.
Oğlum bence de aynen. Adam eğleniyor ama yani.
Bir daha yapmasın ama bir dahakine perma direkt.
Aynen. Evet evet böyle en ufak yanlışında.
<laughs> Tamam, bir daha bir daha yapmasını açtık.
Eğlenmeye çalışmış.
Arkadaşlar param yok, dilenci değilim ama Allah rızası için biriniz bana kostüm atabilir mi lütfen deyip adam yayın boyu dilenmiş.
<chuckles> Adam sanal dilenci amına koyayım ya.
Yayın boyu ama. Sadece bunu yazmış kanka.
Önceki mesajlarına bak bir de.
Önceki mesajları da bu. Bak adam önceki mesajlarında da bu zaten, anladın mı? Arkadaşlar param yok, dilenci değilim ama Allah rızası için bana mı açar mısınız demiş.
Bence açılmaz bu ya. Delusional bence.
Kanka bak hani bak kostüm yerine atıyorum yemek parası falan istese açılır anladın mı?
Aynen.
Ama kostüm istiyor yani adam.
Doğru diyorsun.
Bence de abi.
Ee, lan amına koyduğum lol geç abi, çöpün teke tekte seni dakika bir otuza kadar Allah'ını kaydırırım demiş. Abi özgürce fikrimi söyledim. Demek ki fikrini söylediğini susturuyorlarmış. Bu arada seni seviyorum, bir daha ağır küfür etmeyeceğim.
<laughs>
N T N T N T. N T kardeşim. N T. Bunu da açmadık. Ee, ben anlamıyorum ki amına koyayım. Homofobik değil misin ya? Homofobiksin işte net. Verdiğin cevabı da bir düşün. Yani garip bir ban olmuş. Küfürüm Kaan'a değil, eleştiri yapmışım.
E direkt direkt reddede basar mısın Kaan ya?
Reddet reddet.
Reddettim gitti o zaman bunu da. Modlar çöp, modlar ibnedir. Belediyeye isim mi yazdırıyoruz mod olmak için demiş.
Kanka bunun banını kaldır ya. <laughs>
Adam cahildim yazmış.
<clears throat>
Kaldırdım bunu.
Kanka kaldır kaldır. <chuckles> Dur aşağı gidip taşak geçeceğim.
Beyni, be, beynini sikeyim demiş adam.
Bir yıl geçmiş. Kaldırıyorum bunu da.
Okay bence.
Ee, seni banlatmayanın anasını siksinler. Durduk yere anneme küfretti. Dur dur seni banlatacağım. İzle deprem trolüm son depremleri aç bak Ege bölgesine kaç dakika olmuş diye adam deprem tartışmasına girmiş.
<laughs> Deprem tartışması. <laughs>
Deprem tartışması yaşanmış burada. Bir yıldır banlıyım. Ben cezamı çektim. Cumhurbaşkanına küfür etsem bir yıl cezaevinde yatmazdım. Sizin adaletinize <laughs> güveniyorum.
<laughs>
Kaldırıyorum kardeşim, doğru diyorsun.
Ya. Ah.
Göster videoyu izleyelim. Boşa boş. Evet, kaç K reis oç. Kaç K reis P C yazıyordum. Klavyede P onun yanında kalmış. Vallahi yanlış yazdım demiş. Açıyorum, doğru. Baktım klavyeye, P'nin yanında O var. Açtım hemen bunu da. Ee, ne diyorsun amık boş windi? Ananın amına bir koydum mu? Amı bir tarafa, diğer yanı bir tarafa demiş.
<unintelligible> Ret ret okuma okuma. Geç geç.
Abi şarkı söylüyordum, bir de kendime söyledim. Bu arada senin amına koyayım demiş. Reddettim.
<chuckles>
Aks yeter, aks ananı sikeyim yeter, aks yeter ulan yeter. Bir aralar aks reklamı vardı Twitch'te galiba, onun için diyor. Oynayacağın oyunu sikeyim, kolsuz piç demiş adam. Aks reklamına ve neye bile olmadığını hatırladığım bir ölüşe oynayacağın oyunu sikeyim, kolsuz piç demişim. Şahıs olarak kendisine bir ithamım yok. Banımı açarsanız sevinirim, açmazsanız da N P, iyi akşamlar. Bir yıl yemiş zaten. <clears throat> Bir yıl yiyenlere açabiliriz. Bu adam hiçbir şey yazmamış, ban yemiş, neden diye soruyor. Root'un söylemesi lazım bunu. Ee, Mojito soru işareti. Ananı sikeyim fare demiş. Yayında muhabbet dönmüştü aga. Kaan da dalga geçmişti o zaman. Stans banlamıştı, lütfen açar mısınız demiş. Bir yıl önce. Açtım gitti. Bunu da ertelemiştik. S A chat amınıza koyayım deyip adam perma yemiş. Alt tarafı selam verdik. Ben ban sebebi olduğunu bilmiyordum. Çok özür dilerim diyor. Açayım mı? Chat'e sövmüş. Chat'e soruyoruz bunu chat. Açayım mı kalsın mı? Size sövmüş. Chat amınıza koyayım demiş ama selam vermiş önceden.
Tanrım, ben çok süperim. Efsaneyim ben. Ne
Buna bir oylama gelmesi lazım. Açılıp açılmayacağına dair oy.